Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. E, yapımı kolay, oldukça da güzel bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım. E, modelimi anlatırken üç numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de kartopu bebe yünü. Modelimiz on ve onun katları artı üç ilmekten oluşuyor. E, ben şişime yirmi üç ilmek attım. İki model üzerinden modeli sizlere anlatacağım. İlmeklerimi attım. Arka yüzden bir sıra ters örgü ördüm. Ön yüzden modelimizi kurmaya hazır hale getirdim. E, modelime geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi örgümüzün ön yüzünde ilk sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Örgümüzün ön yüzünde ve ilk sırasında bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum arkadaşlar. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Ön yüzden birinci sırada bütün ilmeklerimi düz ördüm. Şimdi arka yüzde ve ikinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya aldım. Arka yüzde ve ikinci sırada yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ön yüzde bir sıra ters örgü elde etmiş oluyoruz. Ben ilmeklerimin hepsini düz örüp geliyorum. Arka yüzden bütün ilmeklerimi ikinci sırada bütün ilmeklerimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi tekrar ön yüzdeyim ve üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi ilmeklerimi yine düz öreceğim. Fakat şöyle ipimi şişime iki kere dolayarak öreceğim. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ama ipimi şişime iki kere dolayarak örüyorum ilmeklerimi. Böyle sıra başından sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz örüyoruz ama iki kere dolayarak ipimizi şişimize iki kere dolayarak örüyoruz. Üçüncü sıradayız ve ön yüzdeyiz. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. İlmeklerimi ördüm. Sıra sonuna geldim. Şu son ilmeğimi de yine çift dolayarak örüyorum. Düz örüyorum. Kenar ilmeğimi normal tek dolayarak örüyorum. Sıramı tamamladım. Arka yüzde ve dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Şimdi ilmeklerimi düz öreceğim. Ama çift dolayarak ördüğüm ilmeklerimi şöyle açarak hepsini düz öreceğim.
Şöyle açarak örüyorum arkadaşlar. İlmeklerimi düz örüyorum ama şöyle açıyorum. Arka sıradayız ve dördüncü sıradayız. Katlarını açarak örüyoruz ilmeklerimizi. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Sıramı tamamladım. İlmeklerimi açarak hepsini düz ördüm. Şimdi ön yüzdeyim tekrar. Beşinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Yine bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıra başından sıra sonuna kadar beşinci sıradayız. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. İlmeklerimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzde ve altıncı sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada da bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Bu sıradan sonra yedinci sırada modelimizi şekillendirmeye başlayacağız. Bütün ilmeklerimi ters örüp sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzden bütün ilmeklerimi ters ördüm. Ara modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi ana modele geçiyoruz. yedinci sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve ipimi şişime doladım. üç tane düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir ters ördüm, bir artırdım, üç tane düz örüyorum. Şimdi şu üç ilmeğimi birlikte öreceğim ama önce, öncelikle şu ortadaki ilmeğimi baş tarafa, baştaki ilmeğimi ortaya alıp şöyle ilmeklerin yönünü değiştireceğim. Ve üç ilmeği şöyle birlikte düz örüp tek ilmeğe düşürüyorum. üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç tane düz ördüm. Buraya kadar bir modeli tamamlamış olduk. Şimdi ipimi şişime dolayıp artırmamı yaptım. Arada bir tane ters örüyorum. İpimi arkaya attım ve bir kez dolayıp artırmamı yaptım. Şimdi ikinci modelimizi örüyoruz. üç ilmek düz örüyorum. iki, üç. Yine şu ortadaki ilmeği bu tarafa, baştaki ilmeği ortaya alacağım. Yönlerini değiştireceğim. Şöyle sağ şişimi alıyorum ortadaki ilmeği.
Baştaki ilmeği arka tarafa alıyorum. Şöyle şişime takıyorum. Ve üç tane ilmeği birlikte düz örüp tek ilmeği düşürüyorum. Bir kesim yapıyorum. Tekrar üç tane düz ilmek örüyorum. iki, üç. İpi bana doğru aldım ve bir kez dolayarak artırma yaptım. Bir ters ilmek örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden yedinci sırayı tamamlamış oluyorum. Şimdi arka yüzde ve sekizinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz bu sırada. Arka yüzdeyiz ve sekizinci sıradayız. Ben ilmeklerimi ters örüp sıramı tamamlayıp geliyorum. Arka yüzden bütün ilmeklerimi ters ördüm. Ön yüzde şimdi tekrar dokuzuncu sırada ve ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters ördüm. Bu bir önceki sırada artırmış olduğumuz ilmeği de ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve dolayarak bir kez artırma yaptım. İki tane düz örüyorum. Şimdi şu ortadaki üç düz ilmeğimi yine tek seferde keseceğim. Şu ortadaki ilmeği yine başa, baştaki ilmeği ortaya alacağım. İlmeklerin yerlerini değiştiriyorum. üç ilmeği şimdi birlikte alıp örüyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. Ve iki tane düz örüyorum. Ortadaki düz ilmeklerimiz azalırken yanlardaki ters ilmeklerimiz bir yandan artmaya başlıyor. İpi bana doğru aldım ve bir kez dolayarak artırma yaptım. Şimdi şu üç tane ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki, üç. İpimi arkaya aldım ve bir kez dolayarak artırmamı yaptım. iki tane düz örüyorum. Yine şu ortadaki üç ilmeğimi birlikte örüp keseceğim. Ortadaki ilmeğimle baştaki ilmeğimin yerlerini şöyle değiştiriyorum. Ve üç ilmeği birlikte düz örüp kesiyorum. Tek ilmeğe düşürüyorum. iki tane düz örüyorum. İpimi doladım. Artırmamı yaptım. Artırdığım bir önceki sırada artırdığım ilmeğimi ters örüyorum ve bir ters daha örüyorum. iki tane ters ilmek ördüm. Kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve onuncu sıradayız. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum yine bu sırada. Sıra başından sıra sonuna kadar arka yüzdeyiz ve bütün ilmeklerimi ters örüyorum. İlmeklerimi örüp sıramı tamamlayıp geliyorum. Bütün ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi ön yüzde ve on birinci sıradayız. Modelimiz artık bayağı şekillendi. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada üç tane ters örüyorum. bir, iki, artırdığım bir önceki sırada artırdığım ilmeği de ters örüyorum. üç. İpimi arkaya aldım. Bir kez dolayarak artırmamı yaptım. Bir tane düz örüyorum ve sıradaki üç düz ilmeğimi ortadaki ilmeğimle baştaki ilmeğimin yerini değiştirerek birlikte örüp keseceğim. Üçünü birlikte tek ilmeğe düşürüyorum. Ve bir tane daha düz örüyorum. Bakın buradaki düz ilmeklerimiz azaldı. üç tane kaldı. İpimi bana doğru aldım ve bir kez dolayarak artırmamı yaptım. Şimdi şu aradaki beş ilmeğimi ters örüyorum. Düz ilmeklerimiz azalırken ters ilmeklerimiz çoğalıyor. üç, dört, beş. İpimi arkaya aldım ve bir kez dolayarak artırmamı yaptım. Bir ilmek düz örüyorum ve yine şu üç ilmeği birlikte örüp keseceğim. Önce ortadaki ilmekle baştaki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Ortadaki ilmeği baş tarafa alıyorum. Ve üç ilmeği birlikte düz örüp kesiyorum. Bir tane daha düz ördüm. üç tane düz ilmeğimiz kaldı burada. İpi bana doğru aldım ve bir kez dolayarak artırmamı yaptım. üç ilmek ters örüyorum ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi arka yüzde ve on ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra başından sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Bütün ilmeklerimi ters ördüm. Tekrar ön yüzdeyiz ve on üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada ters ilmeklerimiz arttı. dört tane ters ilmeğimiz var. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi arkaya aldım ve bir kez doluyorum. Şimdi üç tane düz ilmeğimiz kaldı. Dediğim gibi buralarda kenarlarda ters ilmeklerimiz artarken düz ilmeklerimiz azalmış oldu. Şimdi ortadaki ilmeği yine baş tarafa, ilk ilmeği ortaya kaydırıyorum. Şöyle ve üç ilmeğimi birlikte düz örüp kesiyorum. Ve ipi bana doğru alıp bir kez de dolayıp artırma yapıyorum. Şimdi burada yedi tane ilmeğimiz var. yedi tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İpimi arkaya aldım ve bir kez dolayıp artırmamı yaptım. Şimdi burada üç tane düz ilmeğimiz kaldı. Yine kesim yapacağız. Ortadaki ilmeği baş tarafa, baştaki ilmeği ortaya kaydırıyorum ve üçünü birlikte düz örüp tek ilmeğe düşürüyorum.
İpi bana doğru aldım ve bir kez dolayarak artırmamı yaptım. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. İpimi arkaya aldım ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde ve on dördüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Aynı zamanda bu bizim son sıramız arkadaşlar. Bu sıranın bitimiyle modelimizi bir kez kurmuş oluyoruz. Ben ilmeklerimi tamamını ters örüp geliyorum. Arka yüzden ilmeklerimin hepsini ters ördüm arkadaşlar. Bakın modelimizi birlikte bir kez kurmuş olduk. Şimdi modelin devamında yine ikinci modeli kurmak için hemen aynen birinci sıradan itibaren yaptığımız işlemlerin aynılarını tekrar uyguluyoruz. Hemen şu ara modelimizi buraya uyguladıktan sonra yine şu ana modele geçiş yapıyoruz. on dört sırada bir model kendini tekrarlayan bir model. Devam edip zamanınızı almak istemiyorum. Takıldığınız bir yer olursa videonun ilk sırasından tekrar bakarak ara modeli kurup tekrar ana modele geçiş yaparak modele devam edebilirsiniz. Ben şimdi kamera arkasında ördüğüm büyük parçayı da şöyle size göstermek istiyorum. Angora, Alize Angora iple ördüm bunu da arkadaşlar. Farklı oldu. Alize ile de Angora iple de çok güzel durdu. Şöyle modelimizin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Ön yüzden de görüntümüz bu şekilde. Şöyle her açıdan göstermek istiyorum. Bu da birlikte ördüğümüz normal bebe yünü ile ördüğümüz modelimiz. Bu da Alize ile ördüğümüz modelimiz. Farklı, güzel, şık bir model. Bakın araya tekrar ara model kurarak ikinci modeli kurup modele devam ediyoruz. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? E, yelek yapabiliriz. E, yetişkin yelekleri, anne yelekleri, e, şal, etol, e, hırka birçok yerde kullanabiliriz arkadaşlar. E, sizlerin de farklı fikirleri varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. E, böylece videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.